Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala vahdaniyetimizi, ittifakımızı bozan bütün tehlikelerden, bütün düşmanlardan, bilhassa bizden gibi görünüp bizim yolumuz dışında başka yollar üzerinde bulunanlardan muhafaza eylesin, korusun. Allah Subhanahu ve Teala artık Türkiye'de ve dünyada tevhid davasını, tevhid akidesini hakkıyla özümsemiş, tevhidi sadece tekfirden ibaret görmemiş ve algılamamış, tevhidin aynı zamanda fıkhını, usulünü, ahlakını, İslam ahlakını, muamelatı, muaşeratı hakkıyla öğrenmiş kulları eylesin bizleri. Allah Celle Celaluhu delil üzere yaşamayı, delil üzere iman etmeyi ve amel etmeyi nasip etsin ve delilsiz bir şekilde Allah'ın dinine dil uzatan, Allah'ın kullarına dil uzatan kafirlerden ve heva ehlinden de korusun. Allahümme amin. Estaizu billah. Ve kul rabbi edkhilni mudhale sidqin ve ahricni muhrace sidqin.